Birisi uydurmuş tamam mı? İslam'da böyle diyor. Değil. Bir şeyin İslam'da olup olmadığını test etmek için on birinci yüzyılda yazılmış bir tane kitaptan aldığım bir cümle. Bak Kur'an'a ters, sünnete ters. Bütün Müslümanlıkla alakalı algı olarak söyleyebileceğiniz tarihi birikime de ters. Ama on dördüncü yüzyıldan bir tane kitap bulmuş. Yemen'de yazılmış bir kitap atıyorum. İslam'da böyle diyor. Yani Allah aşkına bunu hangi bilimsel metodu olarak, hangi bilim sahasında, alanında uygulayabilirsin? İslam'da öyle değil. Adam biri yazmış. Bugün de bir sürü ağzı olan konuşuyor. Bunlar bin sene sonra İslam'da böyledir diyecek cümleler mi Allah aşkına? Elinizi vicdanınıza koyun yani. Eleştirin kardeşim, eleştirin de. Biraz da vicdanlı vicdanlı böyle hani niyetini bu kadar belli edici bir şey yapma yani. Genelliyor tamam mı? Böyle İslam'da şöyle diyor. Yok öyle değil. Müstesna bırakmıyorsun. Ötekiler de diyor ki şunlar şöyledir diyor. Bir müstesna bırakabilirsin, istisna bırakabilirsin. İslam'ın Müslümandan beklediği şu. Bütün Çorumlar diye bir cümle kuramazsın. Bütün şunlar, bütün bunlar falan diyemezsin yani. Böyle diyemezsin. Böyle değil çünkü. Dolayısıyla istisna tutma becerisi dediğim şey kendini başta olmak üzere birilerini ayıklamak değil. Böyle bir şeye cüret etmemek aslında. Bu bilimsel mantığa da çok uygun gördüğünüz gibi. Hani tek tek test edersin. Yani günün birinde bir tane aykırı bir şey bulduğunuzda sizin o bütün diye ördüğünüz o çadır küt diye çöker. Kuralı bu işin. Böyle bir saplantıdan sizi kurtarır. Din istisna tutma becerisini sizden ister. Neden? Çünkü kendisi de öyle. Bütün ehli kitabı aynı kefeye koyamazsın. Çünkü Kur'an diyor ki onların hepsi bir dildir diyor. Bütün iman etmeyenleri aynı şekilde değerlendiremezsin. Bütün zina edenleri aynı şekilde değerlendiremezsin. Bütün içki içenleri aynı şekilde değerlendiremezsin. Dolayısıyla senin bu bütün diyerek başladığın bu cüretten vazgeç. Bir de sana mı düştü kardeşim? Ya bu ayıklama, hepsini aynı çuvala böyle ayıklayıp koyma. Neden böyle bir şeye teşebbüs ediyorsun? Özellikle başkasının diniyle, dindarlığıyla uğraşma konusunda. Mevzu dinse işte çok müstesna bir yerde tutar insana, mümini İslam.